Belediye başkanları istişare ve değerlendirme toplantısında konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Elazığ depreminin yanı sıra Türkiye'de yaşanan diğer afetlerin ardından yıkılan evlerin yerine yenilerini inşa ederek teslim ettiklerini söyledi.
CUMHURBAŞKANI Recep Tayyip Erdoğan, Kızılcahamam'da düzenlenen belediye başkanları istişare ve değerlendirme toplantısında konuştu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan belediye başkanlarına hitap ettiği konuşmasında bütün çalışmaları 2023 Haziran'ındaki seçime göre ayarlanmasını istedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Elazığ depreminin yanı sıra Türkiye'de yaşanan diğer afetlerin ardından yıkılan evlerin yerine yenilerini inşa ederek teslim ettiklerini söyledi.
Son dönemde önce Elazığ ve Malatya'da, ardından İzmir'de çok ciddi yıkımlara yol açan afetler yaşadık. Aynı şekilde Karadeniz bölgemizde adeta yerleşim yerlerini önüne katıp götüren sel felaketleriyle karşılaştık. Türbünden seyretmedik. Bizzat şahsım, arkadaşlarım hep beraber arazideydik. Kurumlarımızla beraber günlerce arkadaşlarımız bölgede bu çalışmaları yürüttüler. Hamdolsun bir yıla kalmadan depremde veya selde yıkılan evlerin yerine yenilerini inşa ettik ve teslimine başladık.